Eğer ki Bay Kemal'e oy verirseniz size olacakları söyleyeyim arkadaşlar. Cumhuriyet tarihindeki bütün fabrikaları ve kurumları satar ya da özelleştirir. yirmi lira gelen faturan iki bin lira olur. Geçmediğin yolun köprünün parasını sana bana ödetir. Ülkeye milyonlarca mülteci sokar, senin benim rızkımı onlara yedirir. Bir ev parasına ne idüğü belirsiz insanları Türk vatandaşı yapar. Kendinden olmayanlara ağza alınmayacak hakaretler eder. Ne kadar liyakatsiz adam varsa kurumların başına getirir. Ne bileyim, hayvanat bahçesinin müdürünü alır, TÜKTAK'ın başına koyar mesela. Hayatında tek bir güvenlik makalesi okumamış bir adamı İçişleri Bakanı da yapabilir. Ekonominin başına damadını getirebilir. Sonra yüz yirmi sekiz milyar dolarla beraber bir bakmışsın damat ortadan kaybolmuş. Ardından da epistemolojik kopuklar yaşayabilir ve enflasyon yüzde yüz seksenin üzerine çıkabilir mesela. Dolar on dokuz lira olur, akaryakıt yirmi beş otuz lira olur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde terör örgütü diye kayıtlı olan Hüdapar'a yani Hizbullah'la sırf bir oy uğruna müttefik olabilir mesela. Sırf koltukta kalabilmek için binlerce çürük binaya imar affı getirebilir. Allah muhafaza onlar yıkılırsa altında kalırsak can verirsek ne olur? Sen akşam ne yiyeceğim diye, ay sonunu nasıl getireceğim diye evladının geleceğini kara kara düşünürken, sırf bu yüzden memleketi terk etmeyi planlarken ülkenin dört bir yanına yazlık kışlık saraylar yapıp çocuklarıyla saltanat sürebilir mesela. Sen de elinde kuru ekmekle onları alkışlarsın. Eğer aklın varsa Bay Kemal'e oy vermezsin kardeşim. Reise ver ki oyunu, gör sana girecek olanın asıl boyunu.